Merhaba, ben Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bundan önceki videolarda size söylemiştim. Tek güç kaynağıyla iki tane anakartı beslediğimden bahsetmiştim ve size göstermiştim zaten. Ama detaylı bilgi vermemiştim. Üstün körü geçmiştim. Şimdi bugün size onu anlatacağım ve onu göstermek istiyorum. Tek güç kaynağıyla nasıl iki tane anakart beslediğimi. Tabi biraz sonra kısaca burada bilgi verdikten sonra riglerin yanında da göstereceğim nasıl olduğunu ve yapıldığını. Şimdi şu an görüyorsunuz elimde şu şekilde, şöyle göstereyim, bir aparat var. Şimdi biz bu aparat sayesinde tek güç kaynağından iki tane anakartı besleyebileceğiz. Şimdi nasıl yapacağımızı hemen ben size söyleyeyim ve başlamadan önce şöyle bir şey anlatayım ben size. Şimdi ben bunu AliExpress'ten aldım. Aldığım ürün linkini zaten açıklama kısmına paylaşacağım. 200 ya da 250 TL'ye geldi bana buraya. Tabii kargo masrafı falan yoktu zannedersem. Satıcı da zaten hepsini ödüyorduk diye hatırlıyorum. Ama ben yani bildiğim 250 TL'ye aldım ben bu ürünü. Şimdi şöyle bir şey oldu. Güç girişi şu şekilde bana erkek yollamışlar. Ben normalde güç girişine satıcı özellikle dişi yollamasını söylemiştim. Neden dişi yollamasını söylemiştim? Hemen onu söylemek istiyorum. Bakın şimdi. Ben satıcıya dedim ki ATX güç kaynağından besleyeceğim. Şu an gördüğünüz gibi ATX güç kaynağında da PCIe ekran kartı kablosu var. Güç kablosu var. Şimdi ikisi de aynı girişli yollamış bana. Halbuki ben dedim ki bunu dişi yollarsa buradaki erkeği buna takarım. Şu şekilde ve anakartı direkt beslerim diye düşündüm. Ben mesaj da atmıştım bana dişi yolla diye. O ısrarla dedi ki ATX güç kaynağından besleyemezsin dedi. Ben niye öyle dediğini anlamadım. Halbuki ben besleyeceğimi düşünüyordum. Ve sonradan gerçekten de besleyemedim. Ve tadilat yapmam gerekti. Şimdi dediğim gibi ben bu ekran kartı kablosundan, yani ekran kartına giren PCIe kablosundan beslemek istedim. Ve bana yanlış ürün yolladı. Şimdi ben dişi istedim, bana erkek yolladı. Şimdi bu şekilde şöyle göstereyim ben. Normalde bunu eğer server güç kaynağı kullanacaksanız bunu buraya takıp daha sonrasında da bunu buraya takıp böyle, ardından da şurada görüyorsunuz CPU güç kablosu var. Şu aletten gelen. Böyle taktığımızda ben bunu bu şekilde besledim. Yani tek server güç kaynağından iki tane anakartı besledim. Ama benim amacım bu değildi. Çünkü tek güç kaynağı 1200 wattlık güç kaynağı iki tane anakart için heder olacaktı. Yani boşa gitmiş olacaktı. Altı üstü 500 watt falan çektiğini düşünün. Ya da 400 watt. Tek güç kaynağı bana yetiyordu. 600 wattlık bir güç kaynağı bana yetecekti. Böyle olunca dedim ki Allah bu olmadı. Yani şimdi ben bunu nasıl yapabilirim diye düşündüm. Ben şöyle bir şey yaptım. Şimdi şöyle bir parça var elimde. Bu parça ekran kartı alırken 5700'lerin ya da belki daha üst 3080, 3090'ların içinden çıkıyor. Bunun amacı da şuradan iki tane Giriş yapıyorsunuz. Bu iki girişi tek anakart, tek ekran kartına giriyorsunuz ki gücü, yani tek gücü çok fazla watt çekmesin, iki daldan beslesin diye. Şimdi dedim ki ben ne yapayım, ne yapayım? Çünkü ben server güç kaynağını beslemek istemiyordum. Buradan ATX güç kaynağını beslemek istiyordum. Ben dedim ki bunu alayım buraya takayım. Ve bunu da ATX güç kaynağından bir şekilde alayım. Daha sonra ben bunu kestim. Kestikten sonra tabii elektronikçiye götürdüm. Elektronikçiye götürdüm. Burayı kesip tabii artılarını, eksilerini, buradaki artıyı eksiği buldu adam. Bu şekilde montaj yaptı. Şimdi şurasını yok sayın siz. Bu şekilde montaj yaptı. Ve ben bu güç kaynağını buraya alıp buraya taktığımda buradan besleme alabildim. İşin güzel tarafı tamam dedik, herhalde kurtardık dedim. Çünkü artısını eksisini aldım. Buranın artısını eksisini bulduk. Bu şekilde kaynak yapınca az sonra göstereceğim size zaten riglerin yanında. Dedim herhalde bu işi oldu. Ama olmadı tabii ki. Niye diyeceksiniz? <laughs> Şimdi ben bunu besledim. Beslediğimde anakarta güç yetmedi. Daha doğrusu anakarta güç yetti. Buradaki güç işlemci kablosundan gidip de işlemci çalıştıramadı. Muhtemel yani bu ekran kartına gelen kablo gücü desteklemiyor ve gücü yetmiyor. İşlemciyi çalıştıramadı. Gene benim iş yarım kalıyordu. Tadilat yaptığım halde bu iş yarım kalıyordu. Ben de ne yapayım ne yapayım diye düşündüm. Şimdi dediğim gibi az sonra size göstereceğim. Saksımız da düştü. Şimdi görüyorsunuz burada CPU kablosu var. Bunda 8 artı 4 var. Ben şöyle yapmak zorunda kaldım. Bu ATX'ten gelen kabloyu, yani ben bu kabloyu kullanmadım. Bunu çıkardım. ATX'ten gelen kabloyu taktım. Diğer anakarta da bunun diğer ucunu taktım. Şimdi diğer ucunu taktığım zaman bu sefer güç yetti ve çalıştı. Yani şöyle yapmış oldum. Bu aparatı ATX güç kablosuna böyle bağlayarak, tadilat yapıp bağlayarak elektriği buraya verebiliyorum. Daha sonrasında da ATX'teki CPU işlemci gücü de kendi ATX'ten ikisine birden verdiğim zaman ben çalıştırabildim. Şu an sorunsuz kullanıyorum. Sizin de tadilat yapmanız gerekebilir ya da satıcıya özellikle belirtmeniz lazım. Çünkü ATX ile ben direkt çalıştıramadım. Bu şekilde ATX'in CPU işlemci güç kablosunu iki anakarta dağıtarak çalıştırabildim. Kendi cihazın üzerindeki CPU güç kablosu ATX'ten besleyeni çalışmadı. Ama az önce dediğim gibi benim server güç kaynağım var. Bir server güç kaynağını 4-5 tane anakartı besleyeceğim diyorsanız bu aparatı alıyorsunuz. Hiçbir tadilat gerektirmeden direktmen server güç kaynağına takıyorsunuz. Daha sonrasında bunu buraya takıp bunu da çıkartalım. Bunu buraya takıp Buradan da beslediğinizde hiçbir sorun kalmıyor. Ama ben dediğim gibi ben server güç kaynağını beslemek istemedim. ATX bir 500-600 wattlık güç kaynağından beslemek istemiştim. Biraz tadilat yapmam gerekti ama herhangi bir sıkıntı olmadı. Yaklaşık 15-20 gündür herhalde sorunsuz çalışıyor. Hemen ben sizi istiyorsanız riglerin yanına alayım. Hemen orada da bakalım bu işlemi nasıl yapmışım ve verimli olarak çalışıyor mu? Evet, şu an görüyorsunuz rigler çalışıyor. Hemen ben kapatmak istiyorum. Şimdi bunu kapatınca ikisi birden kapanacak zaten. Evet, şimdi olayımıza gelelim. Şöyle yapalım. Şunu da şuradan çekelim. Şimdi rahat görüyorsunuzdur zannedersem. Şimdi ben şunu çıkartayım. Şu gördüğünüz aparat tek güç kaynağından iki tane anakart beslemek için aldığım aparat 300 Watt'a kadar destekliyor. Herhangi bunun üstüne bir tadilat yapmadım. Burada da görüyorsunuz PC'ye ekran kartı girişi 8 pinli kablom var. Az önce gösterdiğim gibi şurada görüyorsunuz eksisini artısını bulduk. Eksisini artısını bulduktan sonra böyle bir aparat montaj yaptık. Tabi bunu elektronikçi yaptırdım ben. Ne olur ne olmaz diye. Kendim fazla şey yapmak istemedim, yakarız diye. Şimdi herhangi bunları tabii ekran kartı takabilirim sonra. Onda bir sıkıntı yok. Sadece şuraya bir aparat attık ve bağladık. Şimdi dediğim gibi bunu niye yaptık? İkisini de dişi yollamışlar. Bu da dişi, bu da dişi. Ve bu erkek olduğu zaman bunu buraya takabiliyorum. Şu şekilde. Tamam, ben şimdi anakartıma güç alabiliyorum. Yani ekran kartı kablosundan anakartımı besleyebiliyorum. Şuradaki aparatın CPU kablosunu buraya taktığımda, şuraya anakartı taktığımda işlemciyi beslemek için çalışmadı. Büyük ihtimal buradaki watt yetmiyor. Yani bu ekran kartını beslediğimiz watt herhalde bu anakartı yani işlemcisini çalıştırmaya yetmedi. Görüyorsunuz şuradaki güç kaynağının işlemci güç girişi var. Yani besleme kablosu var. Şimdi ben dedim ki bari tamam, buradaki kendi aparatı kullanamıyorum ben. Çünkü besleyemedi, gücü yetmedi. Tamam dedim, bunu ben kenara kaldırayım dedim. Ne yapayım dedim. Diğer güç kaynağındaki, ATX güç kaynağındaki işlemci kablosunun bir tanesini buna taktım. Diğerini de buna taktım. Zaten mevzu gücü verdiğimde zaman ikisi birden açılması lazım. İkisi birden çalışması lazım. Benim bu şekilde olayım çözülmüş oldu. Yani dediğim gibi satıcı ATX'ten besleyemezsiniz dedi. Gerçekten doğru söylemiş. ATX'ten beslediğim zaman bu ucu doğru yollasaydı bile, şurasını erkek dişi demiştim ya ben size. Onu yollasaydı bile büyük ihtimal ATX'in ekran kartı beslediğimiz kablonun gücü yetmeyecekti. Gene ben bu işlemciyi çalıştıramayacaktım bu kabloyla. Çok şükür bendeki güç kaynağının 8 pin çıkışı varmış. İşlem çıkışı yani 4 burada, 4 burada. Pardon, 16 pin çıkışı varmış. 8 burada, 8 burada. O şekilde kartları zaten aynı hizada koyamadım. Görüyorsunuz. CPU girişlerini yan yana getirmek zorunda kaldım ben. Aynen burada olduğu gibi. Bunları yan yana getirdiğim zaman ATX'teki çıkan işlemci güç kaynağı kablolarını birisini anakarta, diğerini de diğer anakarta taktım. Bu şekilde işimi çözmüş oldum ben. Tadilat gerektirdi. Tadilat yaptığım için herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Tabii bu aldığım aparatlar server güç kaynağına sorunsuz çalışıyor. Direkt taktığım zaman hiçbir tadilata gerektirmeden bu tek güç kaynağı girişiyle 12 voltta işlemciyi besleyebiliyorum. Oradaki demek ki 300 Watt'a kadar falan destekliyor. Herhalde bunun kablolar ya da güç kaynağı desteklemediği için işlemciye güç veremedim. Ben de az önce anlattığım gibi size bu şekilde işimi çözdüm. Şuraya bir parça taktım. Az önce gösterdim size parçayı zaten. Videoyu kaçırmadan izlerseniz ne dediğimi anlayacaksınızdır. Bunu buraya koymuş oluyorum. Şu şekilde. Bunda zaten işim yok. Bunu da buraya sıkıştırdım. Kötü bir görüntü olmasın diye. Görüyorsunuz. Şimdi tekrar start verelim. Bakalım makinemiz çalışacak mı? Evet. Şuradan güç tuşunu basıyorum. Önce bu makine açılıyor. Daha sonradan bu açılacak. Görüyorsunuz. Önce bu açıldı. Daha sonradan buna güç verdi. Ama tek sıkıntı dediğim gibi buradaki aparatın CPU işlemcimi besleyemiyorum kablosuyla. Normal ATX'teki 8+8 güç kablolarını bu şekilde çaprazlama taktığım zaman herhangi bir sorun yaşamadım. Ve şu anda iki anakart yanılmıyorsam 350 watt civarında çekiyor. Yani şunu kapatmam lazım ama totalde bu 3 tane anakartım 1, 2, 3. Şurada gördüğünüz 3 tane anakart 550 watt çekiyor. Tabii şu Tripper biraz fazla güç çekiyor zaten. Siz de biliyorsunuz. Totalde 550 watt çekiyor. Bu 250 watt civarına çekiyor. 300 watt da bu iki tane anakart çekiyor. Yani bu bir anakart fazla çekiyor zaten. Dediğim gibi ben bu olayı bu şekilde çözdüm. Eğer böyle bir aparat alacaksanız muhtemel Surface'da çalıştırmayacaksanız tadilat gerektirecektir. Tadilat yapmak zorundasınız benim yaptığım gibi. Az önce zaten gösterdim. O şekilde tadilat yaparsanız ve taktığınız güç kaynağının 8+8 işlemci bağlantısı varsa, güç çıkışı varsa bu şekilde güç kaynağından gelen 8 8 8 takarsanız sıkıntı olmaz. Buradakini zaten takamıyorsunuz. Yetmedi. Ya benim güç kaynağımda yetmedi. Belki sizin ATX güç kaynağınızda buradakileri de besleyebilirsiniz ama ben besleyemedim. Dediğim gibi bunda varsa 8+8 çıkışınız sorunsuz bir şekilde besleyebilirsiniz.
Ve çok soru gelmişti. Umarım açıklayıcı olmuştur. Masa üstünde de tek tek size anlattım. Burada da tek tek gösterdim. Tadilat nasıl yaptığımı ve neden yaptığımı. Size bu şekilde eğer lazımsa kullanmak istiyorsanız, alacaksanız temin edebilirsiniz. Zaten linki bırakacağım, satıcının linkini. Ama server güç kaynağında herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. ATX'te kullanacaksanız biraz tadilat ve tadilat yapmanız gerekiyor. Onu da söylemek istiyorum. Bu videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Yorumlarınızı, sorunuzu videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.